Otto Skorzeny Avrupa'nın en tehlikeli adamı. Meşe Şövalye Demirhaç sahibi, Nazi Gizli Teşkilatı Odessa üyesi, Waffen-SS komandosu ve Hitler'in en önemli askerlerinden biriydi. SS Panzer Tümeni Das Reich'a girdikten sonra sabotaj şubesine alındı. 1943'te Luftwaffe ile Mussolini'yi kurtardı. Aynı yıl bir partizan liderin öldürülmesinde rol oynadı. 1944'te Kızıl Ordu ile pazarlık yapan Macar İmparatorluk Vekili Amiral Horthy'nin oğlunu kaçırıp amirali istifaya zorladı. Bu operasyonun başarısı sonucunda yarbay oldu. Ardenler taarruzunda 150. SS Panzer Tugayı'nın komutanlığını yaptı. ABD askerlerinin içine sızıp Greif operasyonunu düzenledi. Tüm general olduğunda müttefiklerin kontrolünde olan Ren Nehri'ndeki köprüyü sabote ederek Hitler'den Şövalye Demir Haç'ı aldı. 1948'de Nürnberg Mahkemesi'ne götürülürken ABD üniforması giymiş 3 eski SS subayı tarafından kaçırıldı.